Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Rabbani buyuruyor ki: "Fehineydin hasalel ihlas." Muhabbet-i zatiye hasıl olunca ihlas meydana gelir. Kul ihlas ehli olur. Evet. فَلَا يَعْبُدُ رَبَّهُ ve o ihlaslı kişi Rabbisine ibadet etmez. İlla lehu, ancak Rabbisine Rabbisi için ibadet eder. La li ecli nefsihi, kendi nefsi için değil. Min talebil in'ami ve def'il ilami. Yani namazı kılayım, yanmayayım demez. Yanmayayım diye namaz kılmaz. Yani beni cehenneme atmasınlar diye namaz kılmaz. Namaz bunun için kılınabilir belki ama bize yakışır. O ihlaslı kimseye bu uygun düşmez. İhlaslı kimseye deseler ki kılmasam bile cehennem yok deseler, namaz farz. Ama kılmasan cehennem yok deseler, o cehennem var olmasından daha kararlı bir şekilde namazı kılar. Efendim bu ameli yapmazsan sana sevap yok, cennet yok. Yani ihlas öyle bir makamdır ki, ihlaslı insan öyle bir kişidir ki, ihlaslı kişiye deseler ki cennet yok, ne yaparsan yap cennet yok. Yani şu sevabı yapalım, şu hayrı yapalım, yap ama cennet yok. Cehennem de yok şu isyanı yaparsan deseler, o istifini hiç bozmadan kendisinden istenenleri yapar aynen. Cennetlik işleri yapar, cennet olmasa da. Cehennemlik işleri yapmaz, cehennem olmasa da. E yahu cennet cehennem yok. Der ki yahu ben cennete cehenneme ibadet etmiyorum ki. Ben Allah'a ibadet ediyorum. Allah var mı? Ha, bitti. Şey ihlas cemaat çocuklar. Bu büyük bir makamdır. Allah-u Teala bizlere bunu fazl-ı keremiyle ihsan buyursun.
Yani nefsi için ibadet etmez. Min talebil in'am, hani ibadet edelim de Allah'ın inamına, ikramına mazhar olalım demez. Ve def'il ilam, işte şu haramı işlemeyeyim, yanmayayım demez. Cennet için, cehennem için ibadet etmez. Allah için eder. İhlas böyle muazzam bir şeydir. Lennevma, çünkü inam ve ilam. İnam nimetlendirmek. İlam elem, yani bela, musibet vermek. Bunlar indehu o salikin nezdinde sevaun aynı olmuştur. Onun için değişmiyor o yani. Ve hâzihi mertebetül mukarrabîn. İşte mukarrabun olan insanların mertebesi budur. Üç çeşit insan vardır. Birisi ashab-ı yemin, bir ashab-ı şimal. Ashab-ı şimal cehennemlikler, cehennemin demirbaşları yani, ebedi cehennemlikler. Ashab-ı yemin cennetlikler. Bir de mukarrabun vardır ki sabikun da deniliyor onlara. Bunlar neliktir? Cennetten daha başka ne var? Evet. İşte sabikun, onlar da cennetlik. Ama cennetliklerin içinde fark var. Ashab-ı yemin, onlar cennete girmişlerdir. Cenneti kazanmışlardır. Mukarrabun, onlar da cennete girmişlerdir. Ancak ashab-ı yemin dünyada Mevla ile arasındaki perdeleri aşamamıştır. Ama mukarrabun Mevla ile arasındaki perdeleri aşmış kişilerdir. İmam Müslim'in rivayetinde vardır bu. Allah-u Teala'nın perdesi vardır. Kuluyla arasında 70.000 perde vardır. Bu perdeler nurdan ve zulmetten oluşur. İşte bu perdeleri aşan kişiye mukarrabun deniliyor. Allah-u Teala bizleri de fazl-ı keremiyle okullarından eylesin.
Fe innel ebrare, bakın ebrar yani işte ashab-ı yemin, cennetlik mübarek insanlar. Onlar ya'budûnallâhe, Allah'a ibadet ederler havfen ve tama'a. Yani cehenneminden korktuğu için, cennetini umduğu için ibadet eder. Bu da yanlış bir şey değil ama mukarrebun olanlarınki daha başka. Ebrar, iyi insanlar, dindar, namazında, niyazında, takvasında insanlar ebrar, yani ashab-ı yemin. Bunlar havfen ve ya'budu tetecafa cunuban malaci'in yed'ûne rabbehum havfen ve tama'a. Başka da ayetler var. Yani korkuyor. Neden korkuyor? Allah'ın azabından. Umuyor. Neyi umuyor? Allah'ın nimetini. Bu yanlış değil. Ama mukarreb olmaz insan işte. Ebrar olarak kalırsın böyle işte dindar, iyi, mübarek adam diye kalırsın. Daha ötesi vardır mukarrabun. Onlar cenneti cehennemi de aşmışlar. Cenneti ve cehennemi de aşmışlar. Peki. Ve huma bunlar ise yani bu korku ve umut raci'ani ila enfusihim, kendi nefislerine dönüktür. Yani orada gene nefislerinin bir payı var yani. Ebrar insanlar, korkuyla, umutla ibadet eden insanlar, onların ibadetinde gene nefisten bir şey var. Çünkü o korku ve o beklenti onların nefsine dönük oluyor. لِعَدَمِ فَوْزِهِمْ بِسَعَادَةِ الْمَحَبَّةِ الذَّاتِيَّةِ. Muhabbeti zatiye mutluluğuna ulaşamamışlar çünkü. Mevla'yı seviyorlar. Ama Mevla'yı sevmenin ana başlık olarak ifade edersek iki şeyi vardır. Birisi yani muhabbeti diyelim ki fiiliye, muhabbeti sıfatiye. Yani Allah-u Teala bana rahmet etsin diye ibadet eder. Allah-u Teala bana azap etmesin diye ibadet eder. Mevla'nın sıfatlarından dolayı ibadet eder.
Ama öbürü ise orayı geçmiş, muhabbeti zatiye, Allah-u Teala zatından dolayı. Onun için az evvel söyledik ya, bu mukarrebe deseler ki yaptığın ibadete sevap yok, cennet yok. Yapmadığına da cennet, cehennem yok deseler gene aynen devam eder. Hiç şeysiz, eksiksiz. Yok cennet yok, cehennem yok. Ve ben cennete cehenneme tapmıyorum ki Allah'a tapıyorum diyor. Muhabbeti zatiye. Büyük iş. Fela cereme, hiç şüphe yok ki yekûn olur hasenatül ebrar seyyiatül mukarrabin. Bu çok önemli bir kanundur. Mektubatta da çok geçer. Yani ebrar, iyi kullar, mübarek, takva, dindar, namazında, niyazında, efendim, hayırsever insanlara ebrar deniliyor. Onların hasenesi mukarreb olan kullar için seyyiyedir. Hasene onlara sevap olan mukarreb kullara günahtır. Nasıl? Bunu nasıl anlayacağız? Bu söz çok geçer. Seyyiatül, hasenatül ebrar, seyyiatül mukarrabin. Ebrarın sevapları, onlar için sevap olan işler, mukarreb kullar için seyyiye, günahtır. Nasıl? İşte ebrar kullar, gayret edelim, cennet var önümüzde, kaybetmeyelim cenneti, çalışalım, cehenneme düşmeyelim der. Bu iyi bir şey yani, hasene, güzel bir şey yani, bir düşünce. Ama mukarreb için bu bir eksiklik oluyor. Mukarrebe Allah-u Teala diyor ki sen yatmak arıyorsun cennet, yatalım, yiyelim, içelim. Niye beni istemiyorsun? Ona de, bize demiyor çünkü biz makamımız o yani, o kadar işte bizimki. Hatta bir ebrar bile inşallah ebrardan oluruz. Ama mukarreb kullara bu iş şey sayılır, bir kusur sayılır. Evet. Bunu çok anlatmış. Ben hep aynı şeyleri söylerim. Efendi Hazretlerimiz Arafat'ta dua, vakfe duasında buyurdular ki Mevla'dan Zat-ı Pak-ı Sübhanesi'nden başka bir şey istemeyeceksiniz buyurdu. Ya istesek günah mıdır yani? Ya Rab mesela bize iyi bir bekar olanlar dese ki Ya Rab iyi böyle bir eş ver bana dese. İyi bir evlat ver bana Ya Rabbi. İlim ver bana, helal mal ver bana, sağlık ver bana demek günah mıdır? Değildir.
Ama işte Efendi Hazretlerimiz böyle buyurdular. Ben bu kulaklarımla duydum bunu söylüyorum. Şimdi Mevla'dan Zat-ı Pak Sübhanesi'nden başka bir şey istemeyeceksiniz buyurdu. Kendi makamı o. Bizi de o makamlarda olmak, görmek istiyor. Peki. Fehsenatül ebrar, iyi kulların haseneleri, onların güzellikleri, hasenatün min veçin, bir yönüyle hasenedir, sevaptır. İşte cenneti istemek sevaptır yani. Cennete koşmak, cehennemden kaçmak, bunlar güzel ama ve seyyiatün min veçin, bir yönüyle ise kötüdür. Hangi yönle? Yani Mevla'yı istemiyorsun da onun cennetini istiyorsun. Halik'i istemiyorsun, mahluku istiyorsun. Bu yönüyle bir eksikliktir. Ama ve hasenatül mukarrabin, mukarrablerin haseneleri ise hasenatün mahdatun, her yönlü hasenedir. Risale-i Kutsiye'den burada sayfa 39'dan bir beyt okuyalım. Buyuruyor ki Büyük Şeyh Efendi, dahi gayet edep üzere sabit dur. Yani insan şeyhinin huzurunda son derece edeple sabit olmalı. Yani anlık olmamalı böyle, anlık. Evet. Şu direğe bakın. Bugün burada, yarın şurada değil yani. Bu kürsüyü bugün buraya koyduk, yarın oraya koyarız. Rahleyi oraya, halıyı değişiriz ama direk hiç değişmiyor. Sabit. İnsan şeyhinin huzurunda edeple böyle kazık gibi, direk gibi durmalı. Hiç istifini bozmamalı. Devamla buyuruyor ki 40 yıl hizmet etsen bir karardır. İnsan, tabi bazı insanlar şeyhine hizmet ediyor. Şeyhin hizmetçisidir. 40 sene hizmet etsen sanki yeni gelmiş gibi ol. Yani o çok hizmetten dolayı bir rahatlık böyle bir çok affedersiniz bir laubalilik böyle gevşeklik olmamalı yani. Sanki yeni gelmişsin hizmetine. O ilk insan nasıl böyle sıkılgan olur, çekingen olur böyle. O hali muhafaza etmeli.
Devamla buyuruyor ki, gelirse bir taraftan şayet ol nur, o nur olan şeyhin bir taraftan gelirse, velev abdest alırken, sen abdest alırken bile olsan kalk ayak dur. Hemen kalk ayağa. Abdest alıyorsan bile, oturak abdest alıyorsun. İşte şadırvanda abdest alıyorsun. Şeyhimiz oradan geliyor. Ayağa kalk buyuruyor. Evet. Velev abdest alırken kalk ayak dur. Adab üzere durup Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve şeyhina kâfe ve ila ruhu ruhuna efendi ve ve ila ruhu şeyhina ve adina ilallah el-hac ve ila ruhu şeyhina el-hac Hasan Efendi Kudsesi ve ila ruhaniyeti şeyhina el-hac Fikri Efendi Kudsesi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.